Herhalde ABD tarihinde azli istenen iki kez azli istenen tek başkan olacak gibi görünüyor Trump.
İki kez azli istenen tek başkan.
Tek başkan, evet. Öyle olacak gibi görünüyor.
Daha önce de iki kez başkan azledilmiş Amerika'da. Trump üçüncüsü olacak.
Evet, ama bu azledilmedi. İlkinden kurtuldu.
Bu ikincisi, evet.
Bu ikinci kez deniyorlar. Bakalım.
Valla ben Trump'ın azil süreci 20 Ocağa yetişir mi bilmiyorum ama olayın azil süreciyle yetinilmeyeceği, bu olaylar vesile kılınarak Amerika Birleşik Devletleri'nde bir McCarthy'cilik, bir cadı avının başlatılarak çok uzun zamandan bu yana konuştuğumuz ve Trump'la başlamayan, Trump'la da bitmeyecek olan Trumpizme yönelik olarak önemli tedbirler getirileceğini düşünüyorum. Nedir Trumpizm diye bakarsanız hasbelkader Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamış birisi olarak söyleyebiliriz ki Amerika'da WASP, redneck ve Amerika'nın gerçek sahibi olduğuna kendisinin inandığı, Ku Klux Klan'a dahil destek vermekten imtina etmeyen, işte o gün gördüğünüz bizon boynuzlu adamlardan tutun da şeytana tapanlar tarikatından ya da Marslılarla iletişim halinde bulunduğundan ya da o topraklara peygamber geldiğini ne inanan farklı bir peygamberin İncil'e ait yeni mesajlar getiren Mormon tarikatı mesela öyledir. Böyle garip bir coğrafya. Ve bu coğrafyanın içerisinde Trump'a destek veren, işte o gün Güney Amerika'dan, Amerika'nın güneyinden öyle söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinden uçağıyla sadece bu toplantılara gelen zenginlerden tutun, efendime söyleyeyim, kendini bu beyaz ırkçı faşist dalgaya bir şekilde teşne kılmış kişilere kadar çok garip bir topluluktu bu. Trump bunları o bölgeye çağırarak bir nevi bunlarla mücadeleyi küresel anlamda ortaya koymak isteyen kliğin eline de önemli bir koz verdi. Dolayısıyla Trumpizm dediğimiz bu Trump'ın fikriyatına teşne olmuş bu kişilere yönelik olarak bir cadı avı başlatılabilir. Şimdi böyle söylendiğinde Amerika Birleşik Devletleri gibi işte hukukun üstünlüğü, demokrasinin değerlerinin işte tap yapmış olduğu bir ülkede Trump taraftarlarına yönelik olarak bu türden faaliyetler başlatılır mı diye bir takım eleştiriler geldi daha önce yaptığım bir kanaldaki konuşmadan dolayı. Ama çok rahat söyleyebilirim ki bunu söyleyenlerin hiçbirisi McCarthy dönemini bilmiyor. McCarthy'nin o cadı avı, yani ne kadar komünist varsa bulup çıkartma, deşifre etme şeklinde devam eden bir McCarthy'cilik dönemi vardır. Dolayısıyla bu küresel anlamdaki bu büyük şirketler dahil olmak üzere önünde hedef teşkil eden, liderliğini de Trump'ın yaptığı ama Trump'tan çok önce başlayan Trumpizme yönelik olarak bir cadı avının bu vesileyle başlayabileceğini düşünüyorum. O yüzden Trump'ın azil olma süreci belki 20'sine yetişmeyebilir ama azil ile sınırlı kalmayacak kupa yelken bir döneme gidiyor Amerika Birleşik Devletleri.
Peki 20 Ocak'tan sonra dokunulmazlığı da kalmayacak. O zaman sizce mesela Trump'ın hapse girmesi gibi bir durum olur mu? Bir de eğer Trump'ı hapiste görürsek sizce bu bir sonraki seçim için hani mazluma oy verme anlamında değerlendirirsek Trump'ın önünü açar mı?
Trump'ın önünü açmaz. Trump bu noktadan sonra olaylar bu zaviyeye geldikten sonra bir de tutar bunun üzerine hapse tıkılırsa sizin öngörünüzdeki gibi Trump'ın bir daha siyaset yapması o kadar kolay olmayabilir.
Siyaset yapamaz mı?
Çünkü Amerika'da şiddetle yaşayan bir toplum olmasına rağmen sokak gösterilerine siyahiler hariç olmak üzere mesafeli duran bir toplumdur aslında Amerika Birleşik Devletleri. Dolayısıyla bu yaşananlardan sonra Cumhuriyetçi senatör ağır topların dahi Trump'ı arkalamaması, destek çıkmaması Trump'ın Cumhuriyetçi Parti içerisinden tekrardan bir oluşum çıkartmaksızın mücadele edemeyeceğini gösteriyor. Ama Trump kendisi Cumhuriyetçi ve Demokratların dışında üçüncü bir alternatif olarak bir hareket ortaya koyabilir mi? Evet, koyabilir ama bu da Amerika gibi 200 küsür yıldan bu yana iki partili sistematik üzerine sürdürüle gelmiş bir sistem içinde çok zor gözüküyor. Dolayısıyla Trump'ın bu iki partili sistem içinden kendisinin tekrardan bir parti kuraraktan ortaya çıkması, siyaset yapması o kadar da kolay olmayacak. Ama Trump'a destek veren bu Trumpizme Amerika'da önümüzdeki süreç içerisinde önemli miktarda bir savaş açılacağını ve bu savaşın sosyal medya boyutunun, medya boyutunun, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sosyal hayatın bütün katmanlarında hissedilecek şekilde.
Şimdiden mesela 20 Ocak'ta silahlı direniş çağrıları yapılıyor. Sosyal medyadan toplanıp gideceğiz milislerimize diye çağrılar yapılıyor.
Yani bu önemli çünkü Amerika'da anayasanın ikinci maddesine göre silahlanma bireysel bir hak ve bunu değiştirebilecek o kadar çok tartışmalar yapılır. Demokratlar bunun öncülüğünü yapar. Obama bir dönem öncülüğünü yaptı Amerika'daki silahlanmanın son bulması açısından ama Amerika'da bireysel silahlandırmayı ortadan kaldırabilecek bir iklimin yaratılması, oluşturulması namümkündür. Bu kadar net söylüyorum. Dolayısıyla eline silah alanın meydana inmesi çok trajik konuları ortaya koyabilir ama Amerika'daki o silahlı WASP dediğimiz beyaz aynı zamanda da sokak gösterilerinden aridir.
Peki.
Mümkün olduğu kadar girmeye çalışmaz ama ben şunu görebiliyorum. Amerika'nın içerisine bu düşmüş olduğu durum bir zamanlar Türkiye Büyükelçisi'nin Türkiye'de FETÖ ile iltisaklı operasyonlar 17-25 Aralık başlamadan önce söylediği bir söz vardı İbrahim Güneş. O söz şöyle diyordu. Bir imparatorluğun çöküşüne şahitlik edeceksiniz hatırlarsan. Şimdi hep birlikte bir imparatorluğun sıkıntılarına ve sancılarına şahitlik ediyoruz.
Peki şimdi